Kamyondan düşen bidon karşı yönden gelen aracın altına girdi. Sürücünün soğukkanlılığı faciayı önledi. Korkutan olay İzmir'de Tire Bayındır Karayolu'nda meydana geldi. Tire'den Bayındır istikametine seyir halinde olan bir kamyondan yola düşen bidon karşı yönden gelen aracın altına girdi. Sürücünün olay anında paniklemeden soğukkanlı davranması ve bidonun boş olması faciayı önledi. O anlar araç kamerasına böyle yansıdı.